Merhabalar. Bu videoda sizlere blockchain teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Blok zinciri yani blockchain teknolojisi nedir? Blockchain teknolojisinin bu kadar güvenli kılan nedir? Hayatımıza o kadar hızlı girmesine sebep olan yazılım sistemi, teknolojik sistemi nedir? Blockchain teknolojisini kripto paraların kullanmasına sebep olan sistem nedir? Kripto paraların blockchain teknolojisiyle arasındaki ilişki nedir? Özellikle son zamanlarda hayatımıza girmekte olan metaverse projelerinin neden blockchain teknolojisini kullandığı konusunda bir takım bilgilendirmeler yapacağım. İnternette araştırma yaptığımız zaman blockchain ve kripto paralar üzerine çok fazla video bulabiliyoruz. Fakat bu konuyu derinlemesine inceleyen, bu iki sistem arasında kripto paralarla blockchain teknolojisi arasındaki bağlantıyı anlatan herhangi detaylı bir bilgi bulmak zor. Özellikle Türkçe kaynak bulmak oldukça zor. Kripto paralar blockchain teknolojisini kullanıyorlar. Çünkü veri saklamak için blockchain teknolojisinin imkanlarından faydalanıyorlar. Verileri güvenli bir şekilde saklamak için blockchain teknolojisinin imkanlarından faydalanıyorlar. Zaten blockchain teknolojisi bir veri saklama, veri depolama modelidir. Şimdi blockchain teknolojisi veri depolama modeli olduğu için ilk önce veri depolama modellerini bir görmemiz lazım. Bunun arkasına blockchain teknolojisiyle bu modeller arasındaki ilişkiyi kurmamız gerekiyor. Şimdi blockchain teknolojisi veri depolama modeli dedik. Veri depolama modelleri genelde kendi arasında genel olarak üç gruba ayrılarak incelenebilir. İlk grup merkezi sistem. Merkezi sistemde merkezde bir sunucu bilgisayar vardır. Tüm veri tabanı bu bilgisayarda saklıdır ve diğer istemciler, client'lar bu bilgisayardan talep ettikleri takdirde verileri alıp kullanırlar. Bu sistemde ortadaki bilgisayarın yani sunucunun bozulması durumunda, arıza yapması durumunda veya sunucunun herhangi bir şekilde sistemden çıkması durumunda bütün katılımcılar sistemden kopacaklardır. Yani hiçbir katılımcı sunucunun sunmuş olduğu hizmetlerden faydalanamayacaklardır. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmak durumu muhtemeldir. Şimdi bu sıkıntıyla kalma durumunun bütün istemciler yaratacağı sıkıntıyı biraz azaltmak için sorumluluğun dağıtıldığı decentralized sistemlere geçilmiştir. Bu sorumluluğun dağıtıldığı sistemlerde de sunucu tek bir noktadan birkaç farklı noktaya, şekilde görüldüğü üzere birkaç farklı noktaya dağıtılmıştır. Ve bu sunucular birbirleriyle bağlantılı halde senkron bir şekilde çalışmaktadır. Burada herhangi bir sunucuda bir arıza çıkması durumunda, mesela şu sunucunun bozulması durumunda bu sunucuya bağlı olan istemciler sistem dışında kalırken diğer istemciler çalışmaya devam etmektedir. Veya işte şuradaki sunucunun bozulması durumunda bu sunucuya bağlı olan istemciler sistem dışında kalırken diğerleri çalışmaya devam etmektedir. Dolayısıyla sunucuda meydana gelecek bir arıza durumunda sunucuya bağlı olan istemcilerin dışındaki sistemin çalışması devam ettirilmesi sağlanmış olmaktadır. Şimdi bu durumda da tabii sunucunun, arıza yapan sunucunun hizmet sunmuş olduğu istemciler sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi burada tabii üç beş düğüm şeklinde gösterilmiş ama normalde çok daha fazla istemci olabiliyor sunucuya bağlı. Bunu daha da güvenli hale getirmek veya işte herhangi bir istemcinin veya sunucunun arıza yapması durumunda sistemden hiçbir şekilde etkilenmemesini sağlamak için dağıtık sistemlere geçilmiştir. Dağıtık sistemlerde şekilde de görüleceği üzere merkezi bir sunucu yoktur. Buradaki bütün katılımcılar, bütün düğümler hem merkezi bir sunucu hem de istemci olarak çalışmaktadır. Dolayısıyla bütün düğümler birbirine bağlıdır. Sistemdeki herhangi bir düğümde sıkıntı çıkması durumunda, mesela şu düğüm sıkıntı çıkması durumunda bu sıkıntıdan sadece bozulan düğüm etkilenecektir. Diğer sistemdeki düğümler çalışmaya devam edecektir. Veya merkezde olarak görmüş olduğumuz şu düğüm sistemden çıktığı zaman, bozulduğu zaman veya işte herhangi bir arıza sebebiyle sistemine dahilliğini yitirdiği zaman diğer düğümler çalışmaya devam edecekler. Dolayısıyla sistem bir düğümün olumsuz bir durumdan etkilenmeyecektir. Şimdi bu durumda tabii bilgilerimiz merkezi sistemde, merkezdeki sunucuda, dağıtık sistemde belirli bölgelere dağıtılmış olan sunucularda saklanmaktadır ve bu sunucuların güvenliği sağlandığı zaman bilgilerin güvenliği de sağlanmış olmaktadır. Bu sunucuların güvenliği sağlanamazsa eğer buradaki bilgiler tamamen herkese açık, bütün saldırganlar açık halde ortada bulunmaya devam etmektedir. Günümüzdeki banka sistemleri genellikle sorumluluğun dağıtıldığı sistemleri kullanmaktadır. Daha önceden merkezi sistemleri kullanmaktaydılar. Fakat zamanla sorumluluğun dağıtıldığı sistemlere döndüler. Hem böyle sistem daha hızlı çalışıyor, işte belli bölgelerdeki sunucularla daha hızlı çalışıyor. Hem de o sunucuda bir arıza çıkması durumunda diğer istemciler bu durumdan etkilenmiyor. Fakat yine bu sunucular bu şekilde de az çok görülüyor. Merkezdeki bir sunucuya bağlı olarak çalışıyor olabilir bazı sistemlerde. Bunun olması gereken durumlar söz konusu olabiliyor. Bu durumda ortadaki istemci, yani merkezi sunucu arıza yaptığı zaman dolayısıyla diğer sunucular da bundan olumsuz etkilenecektir. Bu sunuculara bağlı olan düğümler de bu durumda olumsuz etkileneceklerdir. Şimdi burada dağıtık sistemlerde bilgiler bütün bilgisayarlarda saklanır. Tek bir sunucuda değil, bütün bilgisayarlarda bütün bilgiler saklanır. Dolayısıyla siz kendi bilgisayarınızda bir dağıtık sisteme üye olduğunuz zaman, dağıtık sistem üzerinde kendi bilgisayarınızı çalıştırdığınız zaman o dağıtık sistemdeki bütün veriler sizin bilgisayarınızda da saklanır ve kripto paralarda bu böyle, fakat tüm sistemlere böyle değildir. İsterseniz o verileri açıp görebilirsiniz. Veriler eğer ki açık bir şekilde yayınlanıyorsa açıp görebilirsiniz. Fakat değiştirme konusunda bazı sıkıntılar söz konusu. Yani şöyle sıkıntılar söz konusu, verileri herkes değiştiremez. Sadece o verinin değiştirilmesine yetkili olan düğüm o veriyi değiştirip ağdaki diğer sunuculara, diğer istemcilere bunu yayınlayabilir. Şimdi bu noktada verilerin bütün bilgisayarlarda saklanması ve verilerin o bilgisayarın kullanıcısı tarafından değiştirilememesi teknolojisi için kullanılan sistem blockchain teknolojisi. Yani biz bütün bilgisayarlarda bu verileri saklıyoruz fakat veriler hiçbir şekilde değiştirilemiyor. Değiştirildiği zaman da o düğüm etkin bir rol alamıyor. Düğüm çünkü ağdan dışlanıyor. Şimdi bu durumda ne oluyor? Herhangi bir bilgisayar değişiklik yapıldığı zaman o değişikliğin onaylanması için ağdaki katılımcının en az yarısından bir fazlasının onay vermesi gerekiyor. Dolayısıyla Bitcoin sistemi düşünelim mesela, on beş bin katılımcının olduğu bir sistemde siz kendi bilgisayarınızdaki bir Bitcoin değerini değiştirdiğiniz zaman, kendi cüzdanınıza size ait olmayan bir Bitcoin miktarı girmeye çalıştığınız zaman dolayısıyla yedi bin beş yüz bir tane bilgisayarı hacklemeniz gerekiyor. Bu da çok mümkün olan bir durum değil. Verilerin bu sistemde güvenli şekilde saklanmasını sağlayan teknoloji blockchain teknolojisi, blok zincir teknolojisi. Blok zincir teknolojisinde veriler bloklar halinde saklanarak bir zincir gibi birbirine bağlanır ve değiştirilmesi, zincir üzerinde oynama yapılması hemen hemen imkansız hale getirilmiş olur. Blok zinciri teknolojisinden biraz bahsedelim. Blok zinciri teknolojisinde veriler az önce bahsettiğim gibi bloklar halinde saklanır. Bloklar genel olarak iki bölümden oluşur. Blokların birinci bölümde şurada görmüş olduğunuz üzere şu gri alanla işaretlemiş olan blok başlığı. İkinci alan ise aşağıda görmüş olduğunuz ikinci bölüm blok gövdesi olmak üzere iki bölümden oluşur bloklar. Blokların blok gövdesinde o blok zincirinde saklanması istenen veriler yer alırken blok başlığında ise o bloğa ait olan bir takım veriler yer alır. Ve bu veriler o bloğa aittir ve diğer bloklarla o bloğun bağlantı kurmasını sağlar. Şimdi bu blok başlığında hangi veriler yer alıyor onlara bir göz atalım. Şimdi blok başlığımızda yer alan ilk değer önceki bloğun özet değeri. Önceki bloğun özet değeri bir önceki bloğun blok başlığının özet değeridir. Şimdi özet değerinin ne olduğu konusunda ekranın sağ üst köşesine bir link bırakacağım. Daha önce S H A iki yüz elli altı algoritmasının ne olduğunu, özet algoritmanın neler olduklarını, nasıl çalıştıklarını anlatmıştım. Şimdi kısaca yine bir daha bahsedeyim. O videodan da S H A iki yüz elli altı algoritmasının detaylı bir şekilde derinlemesine inceleyebilirsiniz. Orada öğrenebilirsiniz. S H A iki yüz elli altı algoritması anlattım çünkü Bitcoin sistemi S H A iki yüz elli altı algoritmasını kullanıyor. O yüzden onu anlattım. Buna benzer şekilde S H A beş yüz on iki ve M D beş gibi bir takım özet algoritmalar var. Özet algoritmanın genel özelliği şudur. Almış oldukları girdiye her zaman belli uzunlukta bir çıktı üretirler. Mesela biz S H A iki yüz elli altı algoritmasını istediğimiz uzunlukta bir veri girelim, ister bir harf girelim, ister bir kitap girelim. S H A iki yüz elli altı algoritması girdi olarak almış olduğu bu veriyi iki yüz elli altı bitlik bir özete dönüştürür ve her girdiye özel bir özet değeri üretir. Yani biz A harfi girdiğimizde farklı bir özet değeri, B harfi girdiğimizde farklı bir özet değeri, A ve B harflerini beraber girdiğimizde daha farklı bir özet değeri çıkartacaktır. Bununla ilgili detaylı bilgiyi ekranın sağ üst köşesine koyacağım linkten ulaşabilirsiniz. Bitcoin sistemi S H A iki yüz elli altı algoritmasını kullandığı için yeni üretilen bir bloğu en son üretilen bloğun blok başlığının özet değeri alınır ve yerleştirilir. Dolayısıyla bu iki yüz elli altı uzunluğunda bir değerdir. Buraya bu konulur. Dolayısıyla bu bloğun, bu bloğun yani yeni üretilen bloğun en son bloğa bağlı olmuş olduğu buradan anlaşılmış olur. İkinci blok başlığımızdaki değer ise Merkle köküdür. Merkle kökü şu şekilde anlatacağım. Merkle kökü bir nevi blok gövdesindeki işlemlerin özetlerini almak için kullanılır. Şimdi blok gövdesindeki işlemleri arka arkaya sıralayarak özet değerini alıp blok başlığına bunu koyabiliriz. Fakat Merkle kökü kullanılmasının sebebi bir işlemin bir bloğun içerisinde var olup olmadığının kontrolünü yapmaktır. Dolayısıyla Merkle köküyle bir nevi özet değeri, işlemin özet değeri alınmış oluyor. Şimdi Merkle kökü nasıl bir şey? Şu şekilde alt taraftaki H A, H B, H C ve H D değerlerini biz blok gövdesindeki işlemler olarak değerlendirirsek eğer ilk önce H A ve H B, daha doğrusu her işlemin tek tek kendi özet değerleri alınır. Bu işlemlerin özet değeri alındıktan sonra H A ve H B birleştirilerek bu ikisinin özet değeri alınarak H A artı B elde edilir. H C ve H D elde edilerek H C artı D özet değeri elde edilir. Daha sonra bu iki özet değeri de birleştirilerek Merkle kökü elde edilmiş olur. Dolayısıyla buradaki herhangi bir işlemde bir değişiklik yapıldığı zaman Merkle kökü de değişecektir. Haliyle işlemlerin bir nevi özetlerini almış oluyoruz.
Şimdi önceki bloğun özetlerini koyduk blok başlığına. Merkle kökünü koyduk, yani işlemin özetlerini koyduk. Şimdi zaman damgasına geldi sıra. Zaman damgası da otuz iki bit uzunluğunda bir değerdir. E, belli bir süreye göre saniye cinsinden veya milisaniye cinsinden buraya zaman damgası konulabilir. Bu Bitcoin sisteminde bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihinden bloğun oluşturulduğu zamana kadar geçen süre saniye cinsinden otuz iki bitlik değer halinde buraya yerleştirilir. Bu şekilde blok başlığı oluşturulmuş olur. Fakat tam olarak bitmedi. Bloğun başlığında hedef ve nonce değerleri var. Bu hedef ve nonce değerleri için ayrı bir sayfa açmak lazım. Çünkü bunlar birazcık da önemli bölümler. Şimdi hedef ve nonce değerleri ne için var? Ne için kullanılır? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi Bitcoin sistemi oluşturulurken Bitcoin sistemini geliştiren arkadaşlar Bitcoin'deki blokların belli sürelerde oluşmasını istemişler. Bunu ayarlamaya çalışmışlar. Bitcoin sisteminde bloklar on dakikada bir oluşur. Şimdi blokların on dakikada bir oluşması için burada bir zaman ayarlaması yapmak gerekiyor. on dakikada bir blok oluşturmak için bir zaman ayarlaması yapmak gerekiyor. Fakat normalde buradaki hedef ve nonce değerleri olmasa diğer bloğun içindeki tüm verileri günümüz sistemiyle bir blok haline dönüştürmeye çalışsak bu çok kısa sürer. Milisaniyenin altında bile bir sürede bu işlem biter. Fakat bunu on dakika uzatmak için burada iki farklı değer kullanılmış. Bir hedef ve bir nonce değeri kullanılmış. Şimdi bu bloğun başlığının özet değeri alınırken iki yüz elli altı bitlik bir özet değeri elde ediyoruz. iki yüz elli altı bit uzunluğunda bir özet değeri elde etmemiz gerekiyor. Çünkü S H A iki yüz elli altı algoritmasını kullandığımızı farz ediyorum. Videonun başından bahsetmiştim. Şimdi iki yüz elli altı bitlik özet değerinin biz belli bir değerin altında olmasını istersek eğer, atıyorum işte bu iki yüz elli altı bitin ilk kırk tane bitinin ben sıfır olmasını istiyorum. İlk kırk tane bit sıfır olacak, daha sonrası bir olacak. Maksimum bu değerde olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu değeri ben bulmaya çalışıyorum. Şimdi hedef değerim benim buysa eğer ben nonce değerini değiştirerek sıfırdan başlıyorum. Nonce değerim bu arada benim otuz iki bit uzunluğunda. Sıfırdan başlıyorum. Nonce değerini bir, iki, üç, dört, beş diye arttırıyorum ve bunu her değişimde bir özet değeri alıyorum. Nonce'u bir yapıyorum, bir özet değeri alıyorum, iki yapıyorum, bir özet değeri yapıyorum ve bulduğum her özet değerini her seferinde bu benim hedef değerimle karşılaştırıyorum. Benim bulmuş olduğum özet değerinin bu hedef değerinden küçük olması lazım. Büyükse eğer bunu kabul etmiyorum. Nonce değerini bir kez daha arttırıyorum, yine buluyorum, bir kez daha arttırıyorum, yine buluyorum. Dolayısıyla bu hedef değerim benim e, öyle bir değer ayarlamalıyım ki ben e, nonce değerim benim bu hedef değerinden daha küçük bir özet değeri bulana kadar on dakikalık bir süre geçsin. Dolayısıyla bununla ilgili matematiksel bir formül kullanmam gerekiyor. Hedef değerini ayarlamak için şu şekilde bir formülüm var benim. Bu formülle hedef değerini ayarlıyorum. E, bu bahsetmiş olduğum sistem yine Bitcoin sistemi ile ilgili. Eğer ki kendimiz bir blockchain sistemi değiştireceksek buradaki matematiksel formülü, matematiksel işlemleri kendimize göre ayarlayabiliriz. Şimdi yeni hedef değerini bulmak için eski hedef değerini alıyoruz. Eski hedef değerimizi son iki bin on altı blok için geçen süreyi yirmi bin yüz altmış dakikaya bölerek eski hedeflerimize çarpıp yeni hedeflerimizi elde ediyoruz. Şimdi hedef değerimiz bizim şu şekilde bir hedef değeri. Diyelim ki eski hedef değerimizi aldık. İşte işlemleri yaptık. Biz şuradaki şu işlemi yaptıktan sonra on dokuz sıfır üç A C sıfır C şeklinde bir hedef değeri bulduk. Şimdi bu hedef değerinden biz nasıl bir iki yüz elli altı bitlik değer elde edeceğiz? Bu iki yüz elli altı bitlik değerin ilk kaç bitinin sıfır olduğunu nasıl anlayacağız? Buna bakalım. Bunu şu şekilde ayarlıyoruz. Bu hedef değerimizi ilk önce iki parçaya bölüyoruz şu şekilde. Soldan ilk iki bitini ve sağ taraftaki altı bit, altı basamağını ayrı ayrı bölümlendiriyoruz. Bu iki basamak, soldan iki basamak bizim üst değerimiz oluyor. Sağdan altı basamak ise bizim katsayı değerimiz oluyor. Şimdi bu üst ve katsayı değerlerini kullanarak şu şekilde katsayı çarpı iki üssü sekiz çarpı üst eksi üç formülünü kullanarak biz bizim hedef değerimizi iki yüz elli altı bitlik bir değere döndürüyoruz ve bu iki yüz elli altı bitlik değerin başında kaç tane sıfır olacağını, bu iki yüz elli altı bitlik değerin maksimum kaç rakama denk geleceğini belirlemiş oluyoruz. Bu ekranda görmüş olduğunuz on dokuz sıfır üç A üç sıfır C hedef değerini biz bu formüldeki değişkenlerin yerine yerleştirdiğimiz zaman şu şekilde ilk yüz doksan sekiz tane bitinin sıfır olduğu bir hedef değeri elde etmiş oluyoruz. Şimdi bunu bulduk. yüz doksan sekiz biti sıfır olan bir hedef değeri bulduk. Dolayısıyla bizim e, şuradaki işlemlere bakacak olursak eğer şuradan bizim ilk yüz doksan sekiz bitimiz, daha doğrusu şöyle şuraya kadar olan hedef değerimizin şurası yüz doksan sekiz bitimiz bizim sıfır olmuş oluyor. Bizim bulmuş olduğumuz blok başlığının özet değerinin maksimum yüz doksan sekiz bitinin sıfır olması gerekiyor. Eğer ki bundan daha az bir sıfır değeri varsa eğer işte yüz doksan beş bit, yüz doksan altı bit veya işte yüz doksan biti sıfırsa eğer bu bizim hedef değerimizden daha büyük bir değer bulduğumuz anlamına geliyor. Dolayısıyla ne oluyor? Tekrar ikinci bir değer araştırmaya başlıyor. Şimdi bizim hedef değerimiz bu olsun. Birinci nonce değerini bir yaptığımız zaman bulmuş olduğumuz değer bu ise eğer bizim hedef değerimizden daha büyük bir değer olduğu için nonce değerini bir arttırıyorum, iki yapıyorum. Tekrar bir daha hesaplama yapıyorum. Nonce değerini üç arttırıyorum, bir daha hesaplama yapıyorum. Ta ki ne zamana kadar nonce değerim, ben bunları denedim kendi bilgisayarımda. Bu sistemle ilgili bir simülasyon yapmıştım. Orada bunu denedim. iki yüz yetmiş altı yaptığım zaman uygun değeri bulmuş oluyorum. Uygun değeri bulduktan sonra da e, artık ben bu bloğu buldum, ben bloğu ürettim diyerek ağdaki diğer düğümleri bunu yayınlıyorum. Şimdi burada ben bu işlemleri yaptıktan sonra blok başlığındaki ve blok içerisindeki bütün değerler sabit bir şekilde belirlenmiş oluyor. Ben bu bloğu oluşturdum. Bloğu oluşturduktan sonra ağdaki bütün bilgisayarlara tek tek gönderiyorum. Blok başlığım bu diyerek işte önceki bloğun özet değeri, en son bloğun özet değerini ekliyorum. Merkle kökümün özet değerini ekliyorum. iki yüz elli altı bit uzunluğunda önceki bloğun özet değeri, iki yüz elli altı bit uzunluğunda Merkle kökü, otuz iki bit uzunluğunda zaman damgasını, iki yüz elli altı bit uzunluğunda hedef değerimi ve otuz iki bit uzunluğunda hedef değerimi ve otuz iki bit uzunluğunda nonce değerimi buraya ekleyerek ben bunu yayınlıyorum. Şimdi ağda bunu alan diğer düğümler bunu aldıktan sonra bütün değerler ellerinde var zaten. Ekstra bir nonce değeri hesaplama gerekmiyor. İşlemler de ellerinde var. Bunun kontrolünü yapıyorlar sadece. Bu bloğun özet değerini alıyorlar. Eğer ki önceki bloğun özet değerini buraya yerleştirip bloğun özet değerini aldıktan sonra eğer ki bizim belirlemiş olduğumuz hedef ve nonce değerine göre uygun değer bulunduysa eğer bunu getirip bloğa ekliyorlar. Şimdi bu bloğa eklendikten sonra bunu bloğa ekleyen, bunu doğru onaylayan düğüm bunu diğer kendi bağlı olduğu düğümlere gönderiyor. Bu arada Bitcoin sisteminde her düğüm üç tane farklı, üç dört tane farklı düğüme bağlı oluyor. Daha fazla değil, üç veya dört farklı düğüme bağlı oluyor. Bu farklı blok zincir sistemlere daha farklı sistemler geliştirilebilir tabii. Bizim yazacağımız yazılıma göre bu değişir. üç dört bilgisayara bağlı, üç dört düğüme bağlı şekilde çalışıyor Bitcoin sistemi. Dolayısıyla böyle bir düğümü, böyle bir transfer işlemini alan, böyle bir bloğu alan düğüm bunun doğruluğunu kontrol ediyor. Doğruluğunu eğer ki onaylarsa kendisine bağlı olan üç dört tane düğüme gönderiyor. Bunlar kontrol ediyor. Bunlar üç dört tane düğüme gönderiyor. Onlar kontrol ediyor. Onlar yine üç dört düğüme gönderiyor. Bu şekilde hiperbolik olarak tüm ağdaki bilgisayarlara bu veri dağılmış oluyor. Dolayısıyla yeni bir blok bulduğumuz zaman artık ağdaki bütün bilgisayarlara bu veri gittiği için ikinci bloğun ekrandaki görsele göre bakacak olursak birinci blok, ikinci blok diye gidersek ikinci bloğumuz eklendi. Artık üçüncü bloğun üretimine başlıyoruz. Bu sefer burada önceki bloğun özet değeri yerine bizim en son üretmiş olduğumuz bloğun özet değerini yerleştirmemiz gerekiyor ve diğer işlemleri aynen yine birebir uygulamamız gerekiyor. Şimdi bu sistemde bu şekilde bütün bilgisayarlarda veriler açık bir şekilde, Bitcoin sistemi için konuşuyorum yine, bütün bilgisayarda veriler açık bir şekilde saklanıyor. Ben ola ki kendi bilgisayarıma geldim, bir bloğun içerisindeki işlemi değiştirdim ve kendi cüzdanıma bir Bitcoin yazdım. İşte dört tane Bitcoin ekledim kendi cüzdanıma. Bu durumda ne oluyor? Şimdi bu durumda ben kendi cüzdanıma dört tane Bitcoin ekleyince işlemler içerisinde değişiklik yaptığım için benim bilgisayarımdaki işlemlerin bağlı olduğu blok başındaki Merkle kökü değişiyor. Bu Merkle kökü değiştiği için tüm blok başlığının özeti değişiyor. Dolayısıyla blok başlığının özeti hedef değerinin muhtemelen üzerine bir değer çıkacak. Altına çıkan muhtemelen üzerine bir değer çıkacak. E bu durumda benim nonce değerini tekrar birden başlayarak on dakikalık süreci az önce şurada anlatmıştım. on dakikalık süreci tekrar işleterek kendime ait bir blok değeri bulmam gerekiyor. Bu blok değerini bulduktan sonra bu bloğu daha sonra bir blok bağlandıysa eğer o bloğun da önceki bloğun özet değeri değişeceğinden dolayı, şimdi ben buradaki bloğun özet değerini değiştirdim. Önceki bloğun özet değerini değiştireceğinden dolayı bu blok için de aynı işlemleri yapmam gerekecek. Dolayısıyla bir on dakika içinde bunun için harcamam gerekecek. Şimdi sadece kendi bilgisayarımda on dakika kendi bloğum, kendi işlemim var olan bloğu için uğraştım. on dakikada ona bağlı olan diğer blok için uğraştım. Yani yirmi dakika kendi blok zincirim için uğraşmış oldum. Şimdi Bitcoin sisteminde on beş bin katılımcı var ve bu on beş bin katılımcının bu işleme onay vermesi gerekiyor. En az yüzde elli artı birinin onay vermesi gerekiyor. yedi bin beş yüz tane bilgisayarın bu işleme onay vermesi gerekiyor. E dolayısıyla ben bunu kendi bilgisayarıma değiştirdiğim zaman ne yapmam gerekiyor? Bana bağlı olan bilgisayarlarda bunu değiştirmem gerekiyor. Ona bağlı olan bilgisayarlarda bunu değiştirmem gerekiyor. Yani ağdaki yedi bin beş yüz tane bilgisayara bir anda saldırmam gerekiyor. E bu da çok mümkün görünen bir olay değil. Dolayısıyla Bitcoin sisteminde herhangi bir veriyi değiştirmek, herhangi bir veriyi saldırmak, herhangi bir veriyi yok etmek veya işte ekstra bir veri eklemek bloğu mümkün değil. Şu an günümüzde bu çok mümkün değil. Bazen zaman zaman biz bazı blok zincirlerinde bu tarz saldırıların olduğunu duyuyoruz. Az katılımcısı olan on beş, yirmi, yüz katılımcısı olan bilgisayarlarda bunlar mümkün yapılabilir. Fakat on beş bin gibi veya daha fazla katılımcısı olan bilgisayarlarda bunun yapılması çok mümkün değil. Bu şekilde kripto para sistemlerinde para transfer işlemleri gerçekleştirilmiş oluyor. Şimdi Bitcoin sisteminde burada işlem diye kastedilen kısımlar para transfer işlemleri. İşte A cüzdanından B cüzdanına işte sıfır nokta üç Satoshi gitmiş, B cüzdanından C cüzdanına beş Bitcoin gitmiş şeklinde bunlar para transfer işlemleri.
Dolayısıyla transfer işlemleri güvenli bir şekilde yapılmış oluyor. Şimdi tabii bunun içinde, işlemlerin içerisinde sadece bunlar işlem işlem olarak kaydedilmiyor. Bu işlemler ayrıyetten yine incelenmesi gereken bir konu. Bununla ilgili ayrıyetten bir video daha çekmeyi planlıyorum. U T X O denilen günlük hayatta kullanmış olduğumuz banknotlar şeklinde işlemler saklanıyor. Kripto para kimden kime gitmiş? Bu parayı buraya gönderen cüzdan kendi anahtarı bunu açmaya yetkin mi? Kendi anahtarı bunu açabiliyor mu şeklinde bir takım sorgulamalar, bir takım on beşe yakın veri kontrolü yapıldıktan sonra işlemler gerçekleştirilebiliyor. Bu arada az önce bir cüzdan adresinden başka bir cüzdan adresine ve anahtardan bahsettik. Bitcoin sisteminde açık anahtar ve gizli anahtar sistemleri cüzdan adresi oluşturulurken eliptik eğri kriptografik şifreleme algoritması kullanılıyor. Onunla ilgili linki de ekranın köşesine bırakacağım. Oradan da eliptik eğri şifreleme algoritmasının derinlemesine nasıl çalıştığını inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bitcoin sisteminde, daha doğrusu Bitcoin sisteminde tam olarak böyle değil ama Bitcoin sistemine bağlı olarak temel blok zinciri yapısı bu şekilde. Veriler bloklar halinde bu şekilde saklanır, birbirlerine bağlanırlar. Daha sonra biz bir bloktaki herhangi bir veri değiştirmeye kalktığımızda, herhangi bir bloğa yeni bir veri eklemeye kalktığımızda veya herhangi bir blokta bir veriyi silmeye kalktığımızda o bloktaki bütün işlemleri tekrar yapmamız gerekir. O bloktaki işlemler yetmiyormuş gibi ona bağlı olan bütün bloklardaki işlemleri tek tek yapmamız gerekir. Bitcoin sisteminde şöyle bir durum da söylenir. Bir transfer işlemi gerçekleştirdikten sonra bir yarım saatlik süre beklemekte fayda olduğu söylenir. Çünkü on dakika sonra bunun arkasına bir blok eklenecek, on dakika sonra bunun arkasına bir blok daha eklenecek, on dakika sonra oraya bir blok daha eklenecek. Dolayısıyla bizim bloğumuzun arkasına üç blok daha ekleneceği için haliyle bir bilgisayardaki işlemi tekrarlama süresi kırk dakikaya çıkacak. E, bütün bilgisayarlarda bu işlemi yapma süresi de dolayısıyla çok uzayacağı için saldırma ihtimali oldukça minimize, imkansız denilecek seviyede minimize edilmiş olacak. Blockchain teknolojisi bu şekilde çalışıyor. Blockchain teknolojisini güvenli kılan sistem S H A iki yüz elli altı algoritmasının hesaplama süresi ve her seferinde bu nonce değerini değiştirerek belli bir hedeflerini bulmaya çalışmak şeklinde özetlenebilir. Dolayısıyla Bitcoin sisteminde ve diğer kripto para sistemlerinde bu güvenlik seviyesinden dolayı blockchain sistemleri tercih ediliyor. Haliyle Bitcoin sisteminde özellikle çok katılımcısı olduğu için ondan bahsediyorum. Herhangi bir veri değiştirmeye kalktığımız zaman ağdaki yedi bin beş yüz tane bilgisayara saldırmamız gerekecektir ve her bilgisayarda yaklaşık kırk dakika yakın uğraşmamız gerekecektir. Bu da çok mümkün olan bir şey değil. Blockchain ve kripto para sistemi arasındaki bağlantı bu şekilde. Bir sonraki videoda Bitcoin sisteminin derinlemesine nasıl çalıştığını, Bitcoin sisteminin spesifik olarak blockchain yapısının ne olduğunu, blok zincir yapısının ne olduğunu anlatmaya çalışacağım.